Muhterem kardeşlerim, şu anda İslam aleminde Kur'an bize yeter diyen gruplar var. Ve ona karşı Kur'an bize yetmez diyerek kendi hikayelerini Kur'an ile bütünleştirip ve kendi akli yorumlarını Kur'an'ın tefsiri kabul ettirip ve o şekilde bir inanç peşinde koşanlar var. Elbette ki Kur'an Allah Azze ve Celle'nin tüm insanlık alemi için göndermiş olduğu tevhid akidelerinin içselleştirildiği bir bütündür. Kur'an'ın tüm ayetlerinin insan hayatı için değeri vardır, önemi vardır. İhlas Suresinin insani algıda değeri neyse Fatiha Suresinin de odur, Bakara Suresinin de odur, Müzzemmil Suresinin de odur. Yani Kur'an ayetleri topyekün insanı hayatın yaşaması gerektiği bir değerler bütünüdür. Kur'an'ı hayatı ilk yaşayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmuştur. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yaşarken ve anlatırken ızdıraplarla, çilelerle dolu dolu bir hayat yaşadı. Yani şu anda bize anlatılanlar gibi uçarak kaçarak meselelerden korunmadı, kurtulmadı. Efendim Allah Azze ve Celle melekler ordusuyla onu sarmal edip de dişini şehit etmekten kurtarmadı. Birçok dersimizde Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını açık ve net anlattık. Ancak şunu idrak etmeliyiz. Kur'an insani manada bir hayat nizamıdır. Buna şeriat-ı Muhammediye'nin icrası ve ihyası denir. Bir mümin kiminle cihad eder? Kur'an'ı diğer insani gönüllerin duymasını engelleyen tağuti düzenlerle cihad eder. Yıkılması gereken inanmayan insan değil, inanmayan insana İslam'ın uzanması, onun gönlü ile İslam'ın buluşması için engel ortaya koyandır. Hz. Muhammed Aleyhisselam inanınız ki Kur'an'ı deli dolu anlatıyordu. Her fırsatta kendi özbenliğini ve kişiliğini yok sayarak Kur'an'ı anlatıyordu. Biliyorsunuz ki Mekke Arap coğrafyasındaki o bölgenin kalbi ve ticaret merkeziydi.
Putlar bütün Arap coğrafyasının Arabistan bölgesindeki kavimlerin ve kabilelerin putları kutsal olduğundan dolayı Kâbetullah'ta idi. Dolayısıyla Kâbetullah'dan dolayı Mekke bir çeşit panayırlar şehri ve toplantılar şehri, ibadetler şehriydi. Hz. Muhammed Aleyhisselam o konumu iyi değerlendiriyordu. Yani Ukaz panayırlarında ve diğer panayırlarda o Allah'ın bir olduğunu anlatıyor ve kendisinin yalnız Allah'ın elçisi olduğunu anlatıyor. O insanlara vaat etmiyordu ki niye çalışıyorsunuz? Şu duayı okuyun, göreceksiniz zengin olursunuz. O insanlara vaat etmiyordu ki siz Müslüman olur iman ederseniz hastalıklardan arınacaksınız. Çünkü bizim hazır dualarımız var. Hayır. O büyük insan, bakınız, ızdırap çekerken her çeşit ızdırabı göğüsleyerek Kur'an'ı anlatıyordu. Nasıl anlatıyordu? Bıkmadan, usanmadan, insanlara adeta tebessüm ederek zoraki anlatıyordu. Yani vurup kırarak değil, onların gönüllerini hoş ederek zoraki anlatıyordu. Estaizu billah, yuridune liyutfi nurallahi bi efvahim vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Elbette ki kafirler Allah'ın Kur'an nurunu bağırıp çağırarak ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlar. Ne demek? Yani Kur'an bir kandil değil ki üflesin de söndürsünler. Hz. Muhammed Aleyhisselam o panayırlarda o müşriklerin putlarını temizlemek için geldikleri, ibadet için geldikleri o kalabalıkta belki bir yükseğe çıkıyor, bir toplumun içine giriyor, Kur'an'ı anlatıyordu. O biliyordu ki anlattığı zaman hakarete uğrayacak. O biliyordu ki anlattığı zaman kovalanacak, sövülecek, dövülecek, tartaklanacak. Anlatıyordu, hem tartaklanıyordu ama yine anlatıyordu. Bizim şu andaki rabıta ehli güruh gibi işleri kolay değildi. Öyle bir algı yüklemiyordu. Ve bakınız Rabbimiz diyor ki müşrik kafirler istemese dahi Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacaktır. Peki ne yapıyorlardı?
Peygamber Efendimiz Kur'an ayeti okurken müşrikler zılgıt çekiyorlardı. Niçin? Peygamber Efendimizin anlattığı kişiler Kur'an ayetlerini duymasınlar diye. Peygamber Efendimiz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken yine zılgıt çekiyorlardı. Yani bağırıp çağırarak Kur'an ayetleriyle Peygamber Efendimizin anlatmak istediği kişiler arasına sesten duvarlar örüyorlardı. Peygamber Efendimiz yılmadı, usanmadı, kendisine Resul ve elçi olmaktan başka bir paye yükselmedi, kendisine beşer olmayı, kul olmayı tercih ederek bunu yapıyordu. Kardeşlerim, şimdi öyle mi? Adam öyle bir Kur'an anlatıyor ki, Kur'an değil sanki fal kitabı. Öyle bir Kur'an anlatıyor ki sanki müneccimler diyarında yaşıyoruz. Öyle bir Kur'an anlatıyor ki sanki o ayetler okunduğu zaman kanser teşhisin tedavi olacak. Böbrekler yetmezliğin tedavi olacak. Akciğerlerin tedavi olacak. Peki peygamberin böyle bir iddiası var mıydı? Hayır, yoktu. Öylesine bu rabıta ehli güruh gemi azıya aldı ki Kur'an ayetlerini asli manalarından soyutladı. İnsanlar tembel olsun ama bizim dualarımızı okusun, bizim kitaplarımızı alsın. Kardeşlerim, artık sosyal medya ile insani hayatlar bütünleşti. Çin'deki adamdan bizim haberimiz var. Onların da bizden haberi var. İngiltere'deki bir Hristiyandan haberimiz var. Onların da bizden haberi var. Dünya böylesine küçüldü, cebimize sığdı. Artık kimseyi kandırabilir miyiz? Ondan sonra ne diyoruz? İslam aleminde Müslümanların genç çocukları niçin deist oluyor, niçin ateist oluyor, niçin Hinduist oluyor? Ve niçin şamanist oluyor? Şunu açıklamalıyız. Niçin oluyor? Kardeşim, sen Kur'an'ı asli mecraından çıkarır, yaşam biçimi olmak halini Kur'an'dan uzaklaştırır da rızkını Kur'an okumaya bağlarsan, hastalığının şifasını Kur'an okuyarak tedavi etmeye çalışırsan, Efendim savaşı şu ayetle yenersin, kazanırsın diye iddia edersen, adam da der ki, be kardeşim, böyle bir şey varsa Filistin niye mağlup? Be kardeşim, eğer Vakıa suresi insanları zenginleştiriyorsa, Güney Afrika'daki Müslümanlar niçin aç susuz geziyorlar? Ey Müslüman, bir de kendimize bunu soralım. Kimin peşine gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Gittiğimiz yol hakikat yolu değil. Gittiğiniz yol Kur'an yolu değil. Sizi aldatıyor ve kandırıyorlar. Onların işi yerinde. Onlar uydurdukları hikayelerle anlattıkları duaları satıyorlar. Salavat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takzilena biha cemi'al hacat. İşte salavat, bir mümin binlerce selavat ezberlemek durumunda değildir. Salat ve selam Allah'ın Resulü'nün üzerine olsun demek de aynı şeydir. Dolayısıyla Kur'an'ı değerleri zorlaştırıyorlar ki Müslümanlar hep onlara muhtaç olsunlar. Kardeşlerim, o zaman ne oluyor? Bakınız şu anda ülkemizde deist, ateist ve şamanist gençler %8, %10'a çıktı. Niçin? Kur'an'ı asli mecraından çıkararak, hayat nizamı olmaktan ve akli değerlerden uzaklaştırarak, Kur'an'ı sadece kendi hayalleriyle süslediği hikayelerden ibaretmiş gibi gösterir. Kendi tefsirlerini, yani hak olmayan, yani Kur'an'a uymayan tefsirlerini insanlara dayatarak ortaya attıkları bu sistem elbette ki gençleri şamanizme götürür, ateizme götürür, deizme götürür ve başka inanç birimlerine sürükler. El Fatiha.